Hepinize selamlar dostlar. Uzun bir aradan sonra tekrar e, soğutucu diyebilirim yani. İyi bir laptop soğutucusu. Hatta bu, bu soğutucuyu bu laptop Temizliğine göre bakın böyle bir makineyi ben bu kadar temiz bir makineyi on üç bin liraya bulsaydım kaçırmazdım. Çok güzel bir makine. Ee, bu videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Ee, bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kanalımızı beğenmeyi ve lütfen videolara yorum yapmayı unutmayalım. Ee, eklemeler yapalım. İsteklerinizi anlatalım orada. Varsa çekmemi istediğiniz video, bu konuda da yardımcı olmak isterim. Sorularınız varsa yöneltebilirsiniz. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.